Herkese merhaba, Oyamdaki Marifet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir gün diliyorum. Ee, bugün yine çok güzel bir örnek yapacağım hanımlar sizler için. İnşallah yapacağım bu örneği sizler de beğenir, yaparsınız. Ee, örneğim tek renkten oluşuyor arkadaşlar. Sarı rengi kullanacağım ve e, tabii ki de boncuklarım var. Gördüğünüz gibi ipe geçirdiğim e, rengarenk boncuklarım var. Boncuklu, şahane bir sırada bitirebileceğiniz harika bir örnek tasarladım. Ee, inşallah dediğim gibi bu örneği sizler de beğenirsiniz. Örneğimizin yapımına başlayalım. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna tıkladığınız zaman kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız eğer paylaştığım videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğeni ve yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Evet hanımlar, oyamıza başlıyoruz. Sarı ipimi aldım ve tığ battının içine battım ve ipimi sabitledim. Şimdi bir örümcek çekelim. Örümceğimiz çok da uzun olmasın. Örümceğimizi çektik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ve dibine arkadaşlar, yani örümceğimizin tepesine batıyoruz ve ip alıp tek seferde çıkartıyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tekrar aynı yere dibine battım, ip aldım ve tek seferde çıkarttım. Şimdi bir örümcek daha çekelim. Bir boşluk bırakıp yanındaki tığ battının içine batıp ip alıp tek seferde çıkartalım. Şimdi tekrar bir örümcek daha çekelim.
Örümceğimi çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamı çevirdim ve buradaki yaprağın içine batıp tek seferde çıkarttım. Örneğimi tekrar çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ve dibine batıp tek seferde çıkarttım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine dibine battım ve tek seferde çıkarttım. Şimdi arkadaşlar çıkarken şurada dört tane zincir çekmiştik. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve örümceğin tepesine batıp tek seferde çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim ve dibine battım ve tek seferde çıkarttım. Evet arkadaşlar, şimdi bir örümcek çekelim. Bir boşluk bırakıp yanındaki tığ battıya batıp tek seferde çıkartalım. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir örümcek daha çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamı çevirdim ve buradaki yaprağın içine girdim ve tek seferde çıkarttım.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepedeki yaprağın içine girdim. Tek seferde çıkarttım. Oyamı çevirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektik arkadaşlar. Bir tane boncuk alalım. Burayı dikkatli izleyelim arkadaşlar. Tığımı ipten çıkarttım ve tersten boncuktan geçirdim. İpten de tığımı geçirdim. Şöyle net çıksın arkadaşlar. Şimdi ipimi boncuğun içinden çıkarttım ve boncuğum zincirden geçmiş oldu. Zincirin dibine battım, ip alıp tek seferde çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bir boncuk daha alalım. Tekrar yapalım arkadaşlar. Tığımızı ipten çıkartıyoruz ve boncuğun içinden geçiriyoruz. İpten de geçiriyoruz ve ipimizi boncuğun içinden çekip çıkartıyoruz. Böylelikle boncuğumuz zincirimize geçmiş oluyor. Sonrasında dibine batıp ip alıp tek seferde çıkartıyoruz. Toplamda üç tane yan yana bu şekilde yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tekrar bir boncuk aldım.
Tığımı çıkarttım boncuktan ve ipten geçirdim. İpimi boncuğun içinden çıkarttım. Evet hanımlar, üç tane bu şekilde yapmış olduk. Devam edelim. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki yaprağımızın dibine battım. İp alıp tek seferde çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tekrar dibine battım ve tek seferde çıkarttım. Burada da bir yaprak yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Örümceğin dibine, pardon örümceğin tepesine arkadaşlar tığımı geçirdim. İp aldım ve tek seferde çıkarttım. Burada da sekiz tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Dibine battım, ip aldım, tek seferde çıkarttım. Son olarak hanımlar bir örümcek çektim. Bir boşluk bırakıp yanındaki tığ battıya batıp tek seferde çıkarttım ve bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Ütülendikten sonra daha güzel ve şık duracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek sırada oyamı tamamladım. Evet hanımlar, oyamızın son hali de böyle.
Aralarda birer zincir boşluk bırakıp aynı şekilde gördüğünüz gibi oyamızı tamamlayarak ilerliyoruz. İnşallah yaptığım bu örneği sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Herkese mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.